Evet, merhaba değerli arkadaşlar. iki bin yirmi bir Ekim D U S sonuçları açıklandı. Herkese, hepimize hayırlı olsun. Ee, D U S altıncısı Doktor Osman Barın Bey'leyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz?
Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ee, kısaca Osman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Osman Barın, Karadeniz Teknik Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi iki bin yirmi mezunuyum. Çorumluyum.
D U S'ta altıncı oldunuz. Tekrardan hayırlı olsun. Başarılarınız bundan sonra da devamını diliyoruz. Nasıl bir his, nasıl bir mutluluk? Bunu bize tarif edebilir misiniz?
Verdiğim emeklerin karşılığını aldığım için mutlu ve gururluyum.
Evet. Ee, bu süreçte sınavda kaç net ve kaç puan aldınız Osman Bey?
yüz bir virgül yetmiş beş net yaptım. altmış sekiz virgül yetmiş iki puan aldım. Türkiye altıncısı oldum.
Peki bu süreçte, e, önce D U S'a ne zaman ba- çalışmaya başladınız?
DUS'a dördüncü sınıfta dershaneye yazıldım. Dördüncü sınıfta kitaplarımı doldurdum. Yani çoğunu doldurdum. Beşinci sınıfta ise konu tekrarlarına, soru çözümlerine başladım. Sınava kadar da çalıştım.
Sınava girecek arkadaşlar için önümüzdeki süreçte nasıl bir çalışma programı ile çalıştınız?
Yani kendime yönelik bir tane program, kendi özelliklerime göre bir kişisel bir program yaptım. Genelde, e, bir tane klinik bilimler, bir tane temel bilimler şeklinde çalıştım. Gün olarak da üç gün ayırdım. Gen-, yani ilk başlarda üç gün ayırdım. iki gün konu tekrar yaptım. Üçüncü gün ise soru çözdüm. Soru videoları izledim o şekilde.
Evet. Ee, hangi kaynaklardan yararlandınız çalışma, e, döneminiz boyunca?
Ka-, kaynak olarak DUSDATA'nın konu kitaplarından hep tekrar ettim. Çünkü tek kaynaktan çalışmak önemli. E, konu tekrar olarak. Soru, e, soru olarak da DUSDATA'nın Dent Test, çıkmış TUS soruları, çıkmış TUS soruları ve farklı kaynaklardan denemeleri de çözdüm.
Evet.
Ayrıca, e, DUSDATA'nın Telegram kanalındaki soruları da çözdüm. Videolarını falan da izledim. Çözüm, çözümlü soru videoları falan da izledim. Yararlı olduğunu da düşünüyorum.
Bu süreç boyunca, e, DUSDATA'nın Türkiye geneli deneme sınavlarına da girdiniz. Bunun, e, sizce önemi nasıl?
Denemelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü soru, sorular seçkin sorular, kaliteli sorular oluyor. Ayrıca, e, bilmediğiniz, eksik olduğunuz konuları görmenizi, e, e, görmenizi sağlıyor. Yani denemeye girmelerini tavsiye ederim arkadaşların. Düşük yapıyorum, işte, e, Moral bozuyor falan deyip kaçmanız önermem yani. Direkt girin denemelere, bence yararlı olduğunu düşünüyorum.
Peki e, bu süreç içerisinde illaki motivasyonunuzun düştüğü dönemler olmuştur. Motivasyonunuzu yükseltmek için o aralar neler yaptınız?
Genelde dışarıya çıkıyordum motivasyonum düştüğünde. Bir saat falan açık havada yürüyüş yapıyordum. Sonra arkadaşlarımla ya görüşüyordum ya da telefonla konuşup yani motivasyonumu yükseltip tekrar devam ed- devam ediyordum çalışmaya.
E, sınava girdiniz. O sınav anını bize değerlendirebilir misiniz? Nasıl değerlendirdiniz sınav anını?
İlk başta herkes gibi ben de biraz heyecan vardı. Sonra sınav başlayınca soruları çözmeye başladığımda soruların çoğunu ya önceden çözdüm ya konularda konu olarak biliyordum. Soruları yaptıkça da heyecanım azaldı. Öylece sınava devam ettim. Yapamadığım veya emin olmadığım sorular elbette ki oldu. Onlara işaret koyup direkt diğer soruya geçtim yani tekrar bakmak üzere. Takılmadım o sorulara, yapamıyorum, yapamayacağım falan filan diye psikolojimi bozmak istemedim o sınav motivasyonumu. O şekilde sınavı bir tur bitirdikten sonra zaten süre kalıyor. Tekrar başa döndüm, o soruları da çözdüm ve sınav bu şekilde geçti.
E, önümüzdeki süreçte sınava girecek arkadaşlara neler tavsiye edersiniz?
Yani uyabilecekleri düzen, yapabilecekleri bir program belirlesinler çalışacakları şekilde. Hedefleri belli olsun sınava girmeden önce. Nereye istedikleri, hangi üniversite veya hangi bölüm. Çalışırken kronometre, kronometre tutsunlar ve kendilerini hep olumlu düşünsünler. Ben yaparım, kendilerine güvensinler. İşte benden önceki arkadaşlar, hekim arkadaşlar yaptı, ben neden yapmayayım? Olumsuz düşünmesinler.
Son olarak Osman Bey neler söylemek istersiniz?
Son olarak bu zorlu süreçte yanımda olan aileme, arkadaşlarıma, DUSDATA ailesine teşekkür ediyorum. Ayrıca aile, ayrıca diş hekimliği konusunda da bana katkılarından dolayı K T Ü Diş Hekimliği Fakültesindeki hocalarıma, asistan abi ve ablalarıma da teşekkür ediyorum.
E, buraya kadar geldiğiniz için biz size teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki e, çalışma hayatınızda da başarılarınızın aynı şekilde devamını diliyoruz.
Rica ederim.
E, DUSDATA ailesi olarak sizleri tekrardan tebrik ediyoruz.
Teşekkür.